Uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden Beşiktaş'ın eski yöneticisi ve sunucu Ece Erken'in eşi avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun cenazesi memleketi Rize'ye gönderildi. Cenaze töreninde güçlükle ayakta duran Ece Erken, kayınvalidesiyle birlikte tabuta sarılıp gözyaşı döktü.
Kan kaybediyor, ne olur kan kaybediyor.
Çok erken gitti kocam.
Taziyelerin kabul edildiği sosyal tesise içinde eşinin fotoğrafının yer aldığı çerçeveyle geldi. Kocası Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun öldürüldüğü kanlı saldırının ardından ilk kez görüntülendi.
Çok erken gitti kocam.
İstanbul Yeşilköy'de ortağı olduğu balık restoranında uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden Beşiktaş'ın eski yöneticisi ve sunucu Ece Erken'in kırk iki yaşındaki eşi avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun cenazesi memleketi Rize'nin Fındıklı ilçesine getirildi. İstanbul Emniyeti cinayetle ilgili bir açıklama yaptı. Kanlı saldırının altmış beş bin liralık bir anlaşmazlık yüzünden gerçekleştiği ortaya çıktı. Saldırıda tetiği çeken isim Drej Ali olarak bilinen Ali Yasak'ın yeğeni çıktı. Bir açıklama yapan Ali Yasak yeğenleriyle görüşmediğini söyledi. Türkiye'nin konuştuğu cinayet iki taraf arasında bir emlak satışından kaynaklanan anlaşmazlığın sonucu gerçekleşti.
Avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu o taraflardan biri adına arabuluculuk yapıyordu. Diğer tarafta ise Direj Ali olarak bilinen Ali Yasak'la aynı adı taşıyan yeğeni ve kardeşi Kadir Yasak'la birlikte hareket ediyordu. Bu grup olay gecesi Yeşilköy'deki balıkçıya beş kişi geldi.
İkisi içeride, üçü dışarıdaydı. Mekanın ortağı olan avukat ve karşı taraf tartışınca Kadir Yasak silahına sarıldı ve Mahmutyazıcıoğlu'nu bacaklarından vurdu.
Kan kaybediyor, ne olur kan kaybediyor.
Saldırının ardından grup olay yerinden kaçtı. Hastaneye kaldırılan Mahmutyazıcıoğlu kan kaybından hayatını kaybetti. Organize şube ekipleri çevredeki tüm kamera kayıtlarını topladı. Azmettirici olduğu öne sürülen Gökhan Karakan'la birlikte saldırı için balıkçıya giden Ali Yasak, Kadir Yasak, Seccat Yeşil, Serkan Dakman ve Uğurcan Bilge'yi yakalamak için çalışma başlatıldı. Gökhan Karakan'la Uğurcan Bilge yakalanıp gözaltına alındı. Firari dört isimse her yerde aranıyor. yedi ay önce nikah masasına oturduğu eşini kaybeden sunucu Ece Erken, cinayetin ardından ilk kez Rize'de görüntülendi.
Çok erken gitti kocam.
Sosyal medya hesabını bir süre kapatan Erken, eşinin ölümünün ardından ona sımsıkı sarıldığı bu kareyi paylaştı. Mahmutyazıcıoğlu ailesi taziyeleri Fındıklı'daki bir sosyal tesiste kabul etti. Genç avukatın annesi tesise geldiğinde güçlükle ayakta duruyordu. Ortağı olduğu restoranda öldürülen avukat için ikindi namazının ardından cenaze namazı kılındı.
Oğlum, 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 yavrum.
Camiye anne Hacer Mahmutyazıcıoğlu bir kolunda oğlunun eşi Ece Erken, diğer kolundaysa oğlunun eski eşi Benan Kocaderili'nin eşliğinde geldi. Gelin ve kaynana aynı anda tabuta kapaklanıp gözyaşı döktü.
Yavrum, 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 oğlum.
Ece Erken kocasını, Mahmutyazıcıoğlu ailesi de evlatlarını gözyaşları içinde toprağa verdi.
Kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eyle ya Rab.
İstanbul'da da polis saldırganları yakalamak için çalışmalarını sürdürüyor.